Yani arkadaş videolar benim yüklenmiyor. Bir sorun var. Bu son galiba 4-5 gündür falan hiçbir şekilde video yüklemiyorum. Videoyu sonradan izleyecekler için ben bunu yayını yapıyorum falan. Yani bilmiyorum abi, elimden geleni yaptım bu videoların yüklenmesi için. GoPro ile 2-3 tane vlog çekmiştim. Zaten şu an belli ortamdan. Hani normalde böyle bir video asla çekmiyorum. Bu tarz bir yayın. Hem tripod yok, hem şu an sadece telefonlayım yani. Normalde dediğim gibi yapmayacaktım bunu. Ancak video yüklenmiyor abi. Ne kadar uğraşsam da şu son 3-4 gündür hiçbir şekilde video yükleyemiyorum. Yani videoları yüklensen de bir şekilde şey olmuyor. Ön plana çıkmıyor. Yani video var. Video attım silindi. Aynen öyle. Video şundan dolayı 360p'de gözüküyor videolar. Ben anlamadım abi. 360p'den yukarıya çıkmıyor. Yani ne kadar uğraştıysam şu son 5-6 gündür tamamen bu videolarla uğraşıyorum. Hatta çekecektim çünkü İzmir'e falan geldim. Elimden geldiği kadar uğraşacaktım bu videolarla. Şu an zaten iş yeri ortamındayım. Bilmiyorum anlaşılıyor mu? Elimden geldiği kadar uğraştım ben videoları çekmek için. Abi bir türlü yüklenmedi. Yani ne vlog videosu yüklendi, normal video çektim, onlar yüklendi. Diğer çekeceğim videolar vardı, onlar da yüklenmedi. Ben anlamadım abi bu nasıl bir şey ya. Yani YouTube'da belirli bir içerik üretiyorsunuz. Bu son mesela videoda da öyle. Suriyeli videosu falan çektik ya, belki ondan da alakalı. Bu Suriyeli videosunu çektiğimden beri video bu arada 1000 izlenmeye yaklaştı. Çok rahat bir şekilde izlendi. Çünkü hani radikal bir videoydu. Bir onun etkisi var yani Suriyeli videosunun, bir de ondan önceki videolar tabii. İşte hem bu ekonomi durumunu falan eleştiriyordum, hem diğer konuları. Çünkü o kadar fazla konu var ki biliyorsunuz biraz önce video attım. 360p'den yukarıya çıkmadı abi. Ne kadar uğraşsam da çıkmıyor arkadaş yani ne yapayım. Ondan önce de ben video atmıştım. Videolar sürekli işleniyordu. Siz bunları görmüyorsunuz ancak YouTube kanalında bir video attığınız zaman işleniyor. İşte HD görüntü veriliyor. 4K çözünürlükte falan böyle aşama aşama falan olur. Arkadaş hiçbir şekilde işleniyordan yukarıya çıkmıyor. Normalde para kazanmasının açılması lazımdı şu an. Çünkü para kazanma şeyi doldu. 4000 saati geçtiğimiz halde saatler düşmeye başladı. Yani bakın 4000 saat bitti, saatler düşüyor. Niye? Çünkü dislike'lar falan geliyor. Onun dışında işte bot falan atmaya başladı. Ben anlamadım abi bu nasıl bir şey. Yani bakın şimdi size göstereceğim zaten. Şimdi bilmiyorum bu kamerayı değiştirebiliyor muyum? Bakın şimdi göreceksiniz. Şimdi abi normalde bakın. Bu Perili Köşk'e gittim, bakın hala işleniyor. O video 4 gündür. Diğer son iki video da öyle. Bakın. Normalde benim asla o kadar gelmez. Bakın son videonun beğeni 256. Abi hiçbir zaman benim videolarıma 206 beğeni gelmedi. Tamam mı? Ben zaten demedim işte beğenim falan filan diye. Bot atılmış, tamam mı? Yani 250 beğeni atılmış. Arkadaş dedim bu nasıl bir şey? Ben hiçbir şekilde beğeni falan demiyorum. İstemiyorum da böyle bir şey, tamam mı? Ama yani bir şekilde bir uğraşılıyor. Yani belli oluyor zaten, anlaşılıyor bu. Ondan önceki mesela bir videoma 1000 izlenme falan atılmış. Çok saçma sapan kitap okumayla ilgili bir video. Mesela onu da göstereyim. O videonun hiç mesela alakası bile yok. Ben anlamadım abi bu neye göre bu şeyler yapılıyor. Gerçekten ya artık şaşırmaya başlıyorum. Bu Olan olaylar hakkında. Yani bakın abi 1710 izlenmiş ya Allah aşkına. 1710. Bakın. Bakın. Yani çok bariz şey var. Burada onu görüyoruz. Çok bariz mesela burada videolara falan şey atıldı belli oluyor. Yani olay bundan ibaret aslında bakarsanız. Normalde şu an iş yerindeyim abi. Böyle bir yayın yapar mıyım? Normalde arkada daha bir şey bir ortam olur. Ancak bunu yapamıyorum çünkü <laughs> video yüklenmiyor abi. Bir şekilde videolar yüklenmiyor. Ya evde de değilim, İzmir'deyim. Artık farklı bir yerdeyim. Valla yani diyeceğim o arkadaş. Ne yapayım ya artık. <laughs> Gidecekse gitsin. Ben bayağı bir uğraştım. Mail falan attım YouTube'a. Ancak bakalım videoya cevap verecekler mi? Bugün video asla olmayacak. Muhtemelen haftaya kadar ben uğraşacağım bu videolar için. Haftaya kadar yüklenebiliyor mu? Elimden geldiği kadar video çektim. Yani sırf bu olay yüklensin diye, yani bu videoyu atayım diye son 4-5 gündür sadece video çekiyorum ama başka hiçbir şey yapmıyorum. Attığım her video 360p'den yukarıya çıkmıyor arkadaş. Ya bilmiyorum tıklayan var mı? 360p'de kalıyor. Yani 720p. HD izlenmiyor. Bu neden? İşte videolar sıkıntılı olduğu için. Sürekli orada siz görmüyorsunuz ama video attığım zaman işleniyor yazıyor. Normalde asla böyle bir şey olmadı. İşleniyor oradan sonra geçmiyor. Yani kusura bakmayın bunun için söylüyorum. Bu arada hava çok soğuk yani. Şöyle abi üstümde mont falan var yani düşünün. Yani böyle bir ortamda asla böyle bir şey yapamam. Ya o kadar video falan değer veren bir insanım. Ne bileyim uğraşıyorum ya bunun için. Abi yapılan şeye bak ya gerçekten yani şeyden dolayı değil abi. Üzülme falan değil. Sadece saçma geliyor yani abi. Ya o kadar olay var. Ya o kadar olay var ki. Yani bir tek bununla mı uğraşıyorsunuz? Yani Türkiye'de o kadar olay var. Yani böyle bir adamla bilmiyorum bana o kadar mantıksız geliyor ki bu olaylar hakkında. Hatta son ben gidecektim ya bu intihar eden bir çocuk var Enes Kara hakkında. Düşünün yani o videoyu yapsaydım ne olurdu? Yani şikayet üstüne şikayet geliyor tabii. Bunları siz görmüyorsunuz ancak mesela şeyden anlaşılıyor. Instagram'dan gelen mesajlardan anlaşılıyor. Bin Kitap'tan gelen mesajlardan anlaşılıyor. İşte ne bileyim takipten çıkmalardan falan anlaşılıyor. Çünkü normal mesela kanalın takipçi sayısı ben şimdi onu da göstereceğim size. Aylık 300-400 kişi falan geliyordu. 300-400 kişi aylık. Abi şu an 60 kişi. 60 kişi o da yani zar zor. Hani anlatabiliyor muyum? Çok bariz bir şekilde gösteriliyor. Onların hepsi mesela göstereceğim size. Madem dedim böyle bir şey oluyor. Madem hani kanal falan kapatılıyor. Ben dedim ki bunu göstereyim, yok destek olmanıza gerek yok ya. Yani şu an için ben de bilmiyorum çünkü ne olacağını falan. Çok şaşırıyorum sadece bu olaya. Ben sadece bunu göstermek istedim. Dedim ki şöyle bir yayın açayım. Göstereyim yani ne oluyor bu olay hakkında. Bakın abone kaynağından falan göstereceğim. Hepsini şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok saçma olmaya başladı bu son olaylardan. Artık düşünce özgürlüğü hiçbir şekilde zaten yoktu. Artık tamamen olmuyor. Bakın abone kaynağı. Normalde bir kanal asla bu kadar abone kaybetmez. Bakın.
Ha. Abi kazanılan abone sayısına bakın. 3442. Kaybedilen abone sayısına bakın. 1246. 1246 kişi takipten çıkmış. 1246. Ulan ne oldu da bu kadar zorunuza gitti? Yani ne olmuş olabilir? Ya ben ananızı avradınıza küfür etmiyorum arkadaşlar. Küfür etmiyorum ben. Hiçbir videoda küfür etmedim, tamam mı? Küfür edilmiyor, hakaret edilmiyor. Yani ben arkadaş anlamıyorum. Bir eleştiri yok aslında bakarsanız. Ona rağmen nasıl bu kadar takipten çıkma? Nasıl bu kadar nefret? Ya bunun da şu falan da var. Bu beğenmeme olayını kaldırdı YouTube. Keşke onu kaldırmasaydı mesela, gösterecektim onu. Beğenmeme olayını da gösteriyordu. O beğenmeme olayında da çok fazla vardı. Mesela 600 tane beğeni falan var. Beğenmeme sayısı işte 450'lerde falan. Bu beğenmeme kaldırıldığı için artık göremiyorsunuz. Ya bunları falan göstermek istedim ya. Abi 3400 abone var. Normalde kazanılan, kaybedilen 1246 yani yarısından çoğu neredeyse gitmiş. Anlatabiliyor muyum? Bu çok yüksek bir sayı arkadaşlar. Ya 3000 nerede? 1200 nerede? Ulan 1200 kişi lan. Ya oğlum aklım hayalim duruyor. Gerçekten ya şaşırıyorum. Normalde şu an olması gereken sayı 5000 falan kanalın, ancak 1246 kişi gittiği için gidiyor yani düşüyor. Ben anlamadım ya, ben sadece bunu göstermek istedim. Çünkü madem hani böyle bir şey gidecek, kanal <laughs> gidiyor. Yapacak bir şey yok. Video atamıyorum arkadaş. Video atılmıyor. Yüklüyorum, gidiyor. Yani atıyorum videoyu, direkt kaldırıyor. Şimdi YouTube'a falan mail atacağım. Bugün tamamen onunla uğraşacağım. İşte ne yapılması gerekiyor. Daha yani eğer susmamı istiyorlarsa susayım artık. Yani yapacak bir şey yok. En azından kitap yorumlarına falan devam ediyor. Yani diyecek bir şeyim yok. <laughs> Hakikaten ya. Ya yemin ederim video atarken kapak falan yapmanız lazım. Mesela bu yayın başlamadan önce kapak falan yapmanız lazım. Kapak yapamadığım için en azından şöyle yapayım dedim. <laughs> Soğukta üşüdüm, böyle falan <laughs> çektim. Ulan tam bir komedi. Yemin ederim tam bir komedi. Düştüğümüz duruma. Yani bu 2022 yılının Ocak ayında, daha yani kaç ay oldu <laughs> yeni yıla girdiğimiz. Bu olay oldu. Bunu göstermek istedim sadece. Bakın hala işleniyor ya. Vay arkadaş, vay arkadaş yani. Hala işleniyor. Ya bir video nasıl bu kadar işlenebilir arkadaş? 4 gündür böyle ya. 4 gündür. Ya yedek kanal var da yani artık uğraşasınız gelmiyor ya. <laughs> Gerçekten uğraşasınız gelmiyor. Çünkü şöyle yani size küfür ediliyor, tamam mı? Hata hesabı yok. Yani bakın ben yorumlara artık cevap vermiyorum. Bu yorumlarda da duruyor. Ne yapsam bilmiyorum. Daha dedim ne yapayım? <laughs> Bak. Daha bak bugün bile gelmiş. Geri dönemezlermiş. Entegre olmuşlarmış. Geri zekalısın. İşte gönüllü veya gönülsüz hepsi vatanına dönecek. Bu işte Suriyelilere yaptığımız şey. Yani burada dedim ki sadece dedim geri dönemezler falan, entegre olmuşlar bu adamlar. Bunu nasıl gönderecek? Halbuki orada şey demek istedim ben. Hani karşı çıkmasınlar diye. Çünkü Suriyelileri seven de var, sevmeyen de var. Yani orta yolda bir şey yapmanız lazım. Yani bilmiyorum, herhalde bu videodan dolayı biraz daha Yani artık ne diyeyim ki abi? Türkiye'de <laughs> yani artık daha ne yorum? Ben kalp atıyorum aynen. Mesela biri bana hakaret ettiği zaman ben kalp atıyorum abi ona. <laughs> Çünkü başka türlü çözüm bulamıyoruz, anlatabiliyor muyum? Ne yapsam bu adam zaten bana küfredecek. Ben en iyisi ona kalp malp atayım, beğeneyim. Geçen biri daha yazmıştı, bilmiyorum gördünüz mü? Orada da mesela hakaret falan etmiş. İşte sen Ruslar gelse böyle yapmazdınız falan filan saçmalamış mesela. Ona da kapattım. Ondan sonra biri daha yazmış kafirsin diye. Ona da kalp attım. Yani bilmiyorum. Yorum yapmak bana anlamsız geliyor. Anlatabiliyor muyum? Ona mesela küfür etsem ben bir karşılığı olmayacak. Anlatabiliyor muyum? O yüzden böyle şeyleri... Ha. Bak. Gelenler Ruslar olsa nasıl peşinden koşardınız? Onlar bizim din kardeşimiz. İşte bu zor durumda falan yardım yapmanız lazım. Bilmem ne bir şeyler saçmalamış. İşte gelenler Ruslar olsa kabul ederdiniz falan. Ben de ona kalp attım. Ondan sonra dedim ki kim yapmış dedim yargılamayı. Bir sadece dedim sorusu sus İslam düşmanı falan filan diyor. <laughs> Sizin kafanız 1 milyon galiba. Bak gerçekten ya bu sadece bundan demiyorum ya. Böyle bir sürü kişi var. Gerçekten. Bu benim asıl kanalım değil. Bana da bayağı hakaret ediyor. Bir yerden sonra insan ayıptır. Aynen öyle. Ha, gerçekten ya. Ama sadece yani ben desem ki hani sadece son video ile alakalı. Abi son video da değil. Ondan önceki videolarda da çok şikayet geliyordu. Çünkü izlenmeler düşüyor. Ön plana çıkmıyor. Mesela attığım her video aralıksız 3000-4000 kişi görüyor. Aynı gün içerisinde 24 saati baz alıyoruz. Bu videoları attığım gün en fazla 600-700 kişi geliyor. Bu neden dolayı işte şikayet edildiğinden dolayı dislike fazla atılıyor. Trollerin kara listesine mi alındı? Valla galiba öyle. <laughs> Kara listesi. Abi en azından diyorum İzmir'deyim falan yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bu gerçekten çok saçma. Sırf var ya bu videoyu onun için, yani bu yayını onun için açmayacaktım. Dedim ki şöyle bir yayın falan yapmayayım yaza kadar. Çünkü çok soğuk. Yayın yapamıyorsunuz, üşüyorsunuz. Ya montluyum arkadaş. İş yerindeyim ya. Ya iş yerindeyim. İş yerindeyim. Ulan burada yayın mı yapılır yani? Normalde çalışmam lazım. Ancak yayın yapmak zorundayım. Video atılmadığı için artık YouTube şeye atılacak. Video atılmıyor ya. Sizi geriye düşürüyor daha fazla. Diyor ki bu adam madem video atmıyor biz bunu daha da geriye düşürelim. Olay bundan ibaret yani. <laughs> Ya <laughs> abi daha ne söyleyeyim ya. <laughs> Daha ne söyleyeyim. Yemin ediyorum bakın size sırf vlog 5-6 tane var şu an. Vlog atması gereken yani sadece 1,5 aylığına o kadar video çektim ki bunun yanında normal çektiğim işte konuşma videoları falan da var bilmem ne. Yani sırf boş bırakmayayım diye bu son bir ayımı, çünkü bir aylık tatile falan girdik işte. Liseliler de 15 gününe falan tatile girdi. Dedim ki bu bir aylığı iyi bir şekilde değerlendireyim. Olduğu kadar video yapayım. Ulan video yapamıyorum. Niye? <laughs> Çünkü videolarım yayınlanmıyor. Ama bilmiyorum. Ocağa kadar ben bunu yapmaya çalışacağım. Yani ocağa kadar diyorum. Haftaya kadar ben bu videoyu yapmaya çalışacağım. En azından haftaya cuma video elimde olsun. Çünkü başka çıkış yolu yok. Daha da geriye düşecek. Çünkü 360p atıyor. 360p'de kimse izlemez abi. Şimdi şöyle izleyenler vardır eminim. Şimdi onlara ayıp olmasın ancak 360p'den izlemem. Ben şahsen izlemiyorum. Ben sadece 1080p. 1080p'nin altında 720p anca zorda kalırsam falan izliyorum. Arkadaş Hayatta 15-20 dakikamız var. Onu kaliteli kullanalım. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden zaten uğraşıyorum ben. Yoksa niye uğraşayım arkadaş? Gelmiş adam video izleyecek. Videoyu 360p'de. Ben izlemem ki o videoyu. Ben derim ki arkadaş adam gibi bir video öyle izleyin. Çünkü siz sadece izlemiyorsunuz ya bu yayına katılanlar. Video YouTube'da aramaya çıktığı için YouTube'da aramada da ön plana çıkıyor. Mesela Dostoy mu Dostoyevski mi? Tolstoy mu Dostoyevski mi? O video 5000 video 5000 izlenme aldı. Niye? Çekim kaliteli, izlenme artıyor, yorumlar var bilmem ne. Yani kaliteli olmasına bakıyor YouTube seni ön plana çıkartmak için. Burada da kaliteli olmadığı için 360p için hiç şey yapmadım. Direkt dedim kaldırayım bu videoyu. Artık bakayım atabilirsem atayım, atamazsam da artık atamayacağım. Çünkü artık uğraşmak istemiyorum gerçekten ya. Bu ne abi? Ya uğraşa uğraşa bir yere kadar. Vaktiniz şey olmuyor. Yani bununla uğraşmaya vaktiniz kalmıyor. Canınız istemiyor. Eski ilhamınız kalmıyor. Ya birçok sorun var. Tamamen bundan dolayıydı. Vallahi yani bilmiyorum kapatsam mı da yayını. Çünkü şeyim yok, anlatabiliyor muyum? <laughs> Eski şeyim yok. Gerçekten bunu samimi söylüyorum. Ya eskiden daha bir iyi yapıyordum bu yaz ayında falan. Ancak Türkiye'nin durumu maalesef insanı umutsuzluğa sevk ediyor. Ya konuşamıyorum bile, düşünsenize. Vallahi işte bakacağım. Denedim. Başka kanalda, yedek kanalda 720p'de. Orada sıkıntı yok. Bir tek bunda. Şimdi bakın size göstereceğim İzlenmeleri nasıl düştüğünü. Bakın son video 740. Bundan 2 hafta önceki. Ondan sonraki videolara bakın. 336, 120, 175. Burada bayağı düştü. 350 bakın. 3 haftada oluşan videolar. Son video 1000. İşte o Suriyelilerle ilgili. O da çünkü çok radikal bir video olduğu için. Onun dışında mesela izlenmiyor. Anlatamıyorum. Düştü. Çok düştü. Neden? İşte bu dislike'lar, şikayet etme falan filan, bunlar hep üst üste üst üste gelince artık YouTube şöyle diyor. Arkadaş bu kanalda bir sıkıntı var. Bunu biz geriye plana çekelim diye ki haklılar da. Düşünsenize siz de mesela bir platform yönetiyorsunuz. Size sürekli bir adam sorun çıkartıyor. İşte izlenmeleri falan düşüyor. Siz onunla ilgilenmek ister misiniz? İstemezsiniz. Bunda tamamen onunla alakalı. Vallahi yani diyeceğim o sırf bunun için açmıştım. Bakalım ya ne olacak. Şimdi ben yayını kapatayım. Bilmiyorum, onlarla falan uğraşayım. Baktım olmuyor. Yapacak bir şey yok. Kapatırım yani. Çünkü elimden geldiği kadar ben uğraşmaya çalıştım bu olayla. Yani üstüne de düşmeye çalıştım. Olmuyor. Yapacak bir şey yok. Ya abi <laughs> YouTube'da haklı çıkartayım. Gerçekten uğraşasım gelmiyor çünkü. Bakıyorum sorun var. Ben yazılım mühendisiyim. Büyük ihtimal CEO'nun yapay zekasına takılıyorsun. Muhtemelen çünkü izlenmeler falan düştüğü için de öyle oluyor. İzlenmeler falan düşüyor işte şikayet olduğu için YouTube geriye atıyor. Kapak videosunu direkt otomatik çektim ya. Diğer türlü yayını açmıyor. Kapak videosu olmadığı için. Bari dedim kamerayı falan açayım. Öyle çekeyim. Çünkü ortam yok. Anlatıyor. Arkaya falan ışıklandırma falan <laughs> yapamayacağım için, iş yerinde olduğum için. Bir de soğuk yani burası ya. Abi soğukta çekiyorum bu videoyu.
Vallahi durum bundan ibaret. <laughs> Komedi, bakmayın güldüğüme. Gerçekten komedi. Ben kapatayım yayını abi. Sadece bu olayı bilgilendirmek için açtım. Böyle bir şey olduğunu bilin. Yani <laughs> eğer video gelmezse artık bilin ki o kanal artık iptal abi. Video falan çıkmıyordur. Başka bir kanalla artık falan devam ederiz. Yani veyahut atmam, hiç uğraşmam. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.